Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan Capitan TR'den Furkan'a bugün YouTube kanalı nasıl oluşturulur, YouTube'a nasıl video koyulur onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Play Store'a giriyoruz. Play Store'dan plugin yazıyoruz. Ya da App Store'sa App Store'a plugin yazıyoruz. Evet, plugin out ve 1.0'ı yüklüyoruz. Sonra bunu yükledikten sonra Mobizen yüklüyoruz. Mobizen'i yüklediğimizden sonra Mobizen açtığımızda bize böyle bir ekran değil de böyle sorular soruyor filan filan. Sonra böyle bir ekran çıkıyor. Oradan record ekrana bastığımızda, oradan da kayıt düğmemize bastığımızda video çekecek arkadaşlar. Video çektiğimizden sonra galeriye girip galeriyamıza girip şimdi burada fotoğraflarım var ama ne yapayım? Diyelim ki yok bu video. Evet. Bu videoyu üstte YouTube işareti var. Ona tıklıyoruz. Sonra YouTube kanalı kurun yazacak. O YouTube kanalınızı kuracaksınız. Chrome'dan filan. Sonra adınızı, açıklamasını filan. Sonra da YouTube'a zaten koyulacak. Öyle de videolar çekeceksiniz. Kolay bir şey. 2 dakika ben söyledim. Siz de bunu 3-4 dakikaya yaparsınız arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapın ve görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.